Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. E, bugünkü videomda biliyorsunuz biz şu anda e, ittiriyoruz e, Andras bölgesindeki Lindon ırkını. Şöyle bakalım. Şu anda hem burayı tamamen Lindon'dan temizlemek e, hem de akabinde e, güzel bir şekilde önümüzü açmak. Zaten şöyle baktığınız zaman şu an için Bakalım, bak ölüm sayısına bakabiliyor muyuz? Dur bakayım bir. Şu an dokuz yüz K olmuş. Şuraya bir konum koymuşuz. Evet, iki saat elli beş dakika. Yolun açık olsun dostum. Şimdi şurada beş tane ordu var. beş tane. Bizim de üç altı tane yerimiz var. üç kare ilerlememiz lazım. Sıra sıra yapalım. Önce Aragorn'u atalım. Aragorn tekrardan tazeledik. Kazattım, dört yıldız yaptım bu arada. Daha yüzde elli ekipmanlar. Tekrardan kaskını ve göğsünü hazırladım. Eowyn'in de aşağı özelliğini beş yıldız, dört yıldız sarı oldu. Şöyle güzel de bir Gandalf yaptım arkadaşlar tekrardan ve yanında da çakır keyifli bir Gimli. dört komutanımız var şu an. Ona da bir ayarlamasyon yapacağız. Bunları dengeli tutabilmek için, ordularını dengeli hazırlayabilmek için. Hatta şu anda sizle konuşurken de şöyle bir ordu basalım biraz. T dörtler daha devam ediyor. Şuradan bir biraz bir okçu basalım. beş bin tane yeter. Evet, devam edelim. Bir tane daha Eowyn'le atalım. Şuraya bir ölüm vuruşu mu yapsak acaba Aragorn'la? Ha? Yapak gitsin anasını satayım, ne kaybederiz. Ama dur bakayım bir. bir iki son karoyu burada patlatsak. Önce şurayı patlatalım ama. Şimdi iki hakkımız var. Kim bu yürüyen? Buradakiler de Lindit. Kaç dakika? iki dakika. Feanor. Şuradan bir yürüyelim tekrardan. İtemler yüzde yüz olmadığı için daha henüz. Direkt getirdim ben de.
Bu da patlamak üzeredir büyük ihtimal. Aynen. Şimdi oradan Baby Yoda'yı patlatırlar. Baby Yoda. Şuradan raporlara bir bakalım kim ne durumda. Arazi almış. Sencer Bey'in Siege ordusunu patlatmışlar. Oo. Güzel bir Galadriel. Hiç T üç komutanlara ben bir yatırım yapmadım ya kolay kolay. Oo, burada yirmi altı bir level bir Aragorn var. Siege için kullanılıyor. Oo, patlatabilir mi? Ko- korunma açmış. Sıkıntı yok. Sıra bende mi? Bakalım. Buradan kırk bir level Haldir'ı patlatmışız. Arkasından Gimli'ye patlamışız. yüzde yüz oldu mu? Bir koymaya yüzde yüz olmuş. Onların hepsini patlatır büyük ihtimal. Evet, şu anda Eowyn içeride. üç rapor aldık arkadaşlar. Gimli bam. Arkasından Feanor'un Legolas'ı bamlamış. Bu da ezikmiş. Boromir. Buradan da bir Gandalf yemişiz. Temizlik yapmışız yani anlayacağınız. Şurada bir tane kaldı. Onu da patlatsak güle güle, bu arada yolunuz açık olsun. Hemen sana bir takviye çağıralım. Yeni baştan. Şöyle bir bin beş yüz ölü. Şöyle bir iki bin üç yüz. Biraz da okçu atalım. Gandalf'ınki yüzde yüz olmuş mu olmuş. Şimdilik senin orduları bir alalım. Kardeşim. Hı. Şunlara bir takviye atalım. Kışlamız ne durumda? Kışlamız da kontrol altında. beş bin okçu da geliyor. Okçularımızı fullledik bu arada. Maksimum yaptık. Bu da iyi. Şimdi üç dakika içerisinde burayı almamız lazım. Aa, gitmişler. Kalanı da Euro mu patlatmış? Bakalım bakalım bir. Ee, burada bir. Bunları da şutlamışız. Hep ezik ordular bunlar ya. Bu kadar da etkili bir ordu yok ki.
Yani bu komutanlarla mı kafa tutmaya çalışıyorlar anlamadım ki. İlginç. Şunları bozalım gençler. Sıralama olarak ne durumdayız? Bir anda bir bakalım. yirmi altıncı sıraya kadar yükselebilmişiz. altı bin yedi yüz elli. Eowyn gerçekten hem az, az bir birim kaybediyor hem de fark etmiyor yani karşıdakinden ne kadar güçlü olursa olsun. Şundan bana da lazım. Geç ona gelecek kadar, ona gelene kadar bir tane daha lazım ama şuna bir bakayım hele bir üzerine. beş tane istiyor. Kale levhası da iyi aslında. Tam bir odak komutanı için. Ordu defansı insanlara. Muhafızlarla okçular, Rohan birliklerini koy. Of. Bu Gandalf da iyi iş yapar. Bunu da aslında kasmak lazım. Ha, burada bir, bu duvarın da çalışır mesela bunu kasarsam. O şey cücelerle. Evet bakın buradan ne rapor çıkar. Zaten G G ya. Bu Andras'ı aldıktan sonra o biter artık. Daha kolay kolay bir şey kalmaz. Şuna gerek yok. Bozalım. Şuna iptal edelim. Şunu da iptal edelim. Bu hangisiymiş? Buna da gerek yok. İptal edelim. Gereksiz fortlar. Bu kalsın, bu üç yüzlük araziye gidiyor. Bu dursun bakın bir. Bakalım Enet Bey ne durumdaymış.
Evet. Takviyemizi çağıralım ve videomuzu sonlandıralım değerli kardeşlerim. Şu anda Andras'ta da muhtemelen alırız. Aldıktan sonra doğru istikametimiz yukarısı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.